Elif Sinem, Osmancan, ufaklık hadi bayram gezmesine gidiyoruz.
Oley! Gezmeye gidiyoruz. İyi ki o kadar güzel süslenmişim. Çünkü biliyordum bugün gezmeye gideceğimizi. Ufaklık hadi gel. Gezme demek bayramlaşmak demek. Yani harçlık demek. Alırdım. Daha çok alacağım. Daha çok alacağım.
Ya of anne ya. Bilgisayar oynuyordum. Bu gezme nereden çıktı?
Oley gezme mi? Ben giderim çünkü şeker toplayacağım. Ama benim adım ufaklık değil, Şirin. Neden bana adımla eğlenmiyorlar?
Hadi gidiyoruz. Neredesiniz?
Buradayım anne, buradayım. Şeker toplayacağım. Çantam nerede? Bu arada benim adım ufak, ufaklık değil, Şirin.
Ufaklık. Ne şekeri ya, ne şekeri?
Şirin.
Ya sen bayram günü şeker yemekten bıkmadın mı? Dişlerin çürüyecek. Yeter bu kadar şeker yemek.
Çürüdü ki bile.
Çok zararlı, çok. Şeker yemeyeceksin, şeker toplamayacaksın. Anlaşıldı mı? Ağlama boşuna. Benim kontrolüm altında gezeceksin zaten. Kalk bakayım hadi ab- Hadi.
Hayır, ben şeker toplayacağım.
Hadi ablanı çağır kalk. Tamam toplayacaksın hadi kalk.
İyi bak.
Yememek şartıyla tamam mı?
Tamam, bunun adı ufaklık, benim adım Şirin.
Tamam Şirin hadi kalk. Bak ya yaptığına bak, ablanı çağır.
Nereden çıktı anne ya bu gezme? Bir evde duramıyorsunuz ya.
Ya oğlum niye böyle yapıyorsun ya? Bayram günü bayramlaşmaya gidilir. Aa iyi bari.
Harçlık toplayacağız mı harçlık?
Harçlık diyor hala, bak insanlardan para isteme bak çok ayıp tamam mı?
Tamam, ben Bütçü'nün yanına gidiyorum.
Bak bak bir dur, tişörtün çok güzel olmuş. Aferin sana, bak böyle sözümü tut.
Ya istemiyordum ben bu sene. Öteki tişörtümü yıkamıştım. Sen mecbur kaldın dedi.
Hayır hayır bu çok güzel olmuş, çok güzel olmuş tamam mı? Hadi git Elif Sinem'i de al çıkıyoruz.
Ufaklık. Bayram.
Efendim abi, ne diyorsun sen bana?
Bak ufaklık bayram harçlıktan toplayıp bana getirirsin. Ben sana dünyanın en büyük şekerini alacağım.
Dünyanın en büyük şekeri mi? Tamam, hepsini vereceğim. Dünyanın en büyük şekeri var mı bu dünyada ya?
Tabii ki de var akıllım. Hadi gidiyoruz.
Elif Sinem, ay ne güzel olmuş benim tatlı kızım. Bayramlıkları çok yakışmış.
Ay sonunda kıyafetini değiştirmiş ya.
Evet anneciğim çok güzel olmuş değil mi tişörtü?
Evet.
Bir de bana kızıyor, bana bunu zorla giydirdiniz diye.
Pasaklı işte çok güzel olmuş ya. Neyini beğenmiyorsun? Şirin, hemen bana harçlıklarını <laughs> vereceksin. Deme bir daha çocuğa öyle. Kendin topla, kendi emeğini al.
Bana bak süslü, benimle uğraşma, senin saçını başını yolarım.
Anne şu oğluna bir şey der misin? Ufaklığa diyor ki sen bana paralarını götüreceksin. Sana dünyanın en büyük şekerini alacağım diyor ve küçücük şeker veriyor.
Anneciğim biliyorum her zamanki huyu yaramaz işte, yapacak bir şey yok. Hadi gel uğraşma bak sonra senin saçını başını bozacak. Hadi gel.
Neyse ben elektrikli sıkıtırmışım veriyorum.
Bak dövüşürsünüz yapma.
Ben gidiyorum.
Buraya gelin.
Ben gidiyorum.
Bak ya yine başladılar ya.
Anne bak abime zor ayakkabımı giydiriyorum da yapmayı da bilmiyor.
Bak vallahi bak şimdi sana çatacak, öyle deme. Teşekkür et abine.
Aa!
Yapma uğraşma. Ne güzel yardım ediyor işte, huysuzluk yapmayın. Çantamı alıp geliyorum.
Ona ne dedim biliyor musun yapması için?
Para mı teklif ettin? Hii.
Ama vermeyeceğim.
Kızım çok ayıp ama ya. Dur çantamı alıp geliyorum bekle. Hadi gidiyoruz.
Bağcıklarını birbirine bağlayayım da düşsün de görsün mü?
Abi ne yaptın ya? Birbirine bağlamış bağcıkları. Sana para mı vermeyeceğim?
Para vermeyeceğiz zaten belliydi. Oo iyi ki düştün.
Murat hadi gidiyoruz. Ne yapıyorsunuz ya siz? Elif Sinem buraya gel bak, Osmancan da isteyecek. Ya Murat niye elektrikli skuter çıkardı? Şimdi üçü birbiriyle dövüşecek ya. Hadi ufaklık neyse o istemez de. Elif buraya gel, gidiyoruz. Hadi.
Ben ne istiyorum? Ben ne istiyorum? Skuturu çıkarmış babam. Getir şunu Elif.
yüz lira verirsen bir tur attırırım. Şirin'i tabii ki de arkama bindireceğim. Ama benim arkama binecek. Ona para istemiyorum ama senden istiyorum. Ver bakayım.
Ne parası ya? Bir de para istiyor. Babam ikimiz aldı. Anne baba şuna söyler misiniz? Versin skuturu da ben de süreyim ya.
Elif Sinem, Osmancan doğru söylüyor. Verir misin skuturu? Bir kere de o sürsün.
Hayır, babam bana karne hediyesi olarak al.
Ver bana ne? Bana ne?
Tamam, ikinize birden alındı.
Ver.
Niye böyle yapıyorsunuz?
Aa.
Elif Sinem bir tane ver anneciğim. Bir tur atsın.
Aa.
En iyisi bunu kaldırmak. Başka yolu yok. Murat şu skuturu al, bunlar birbirini yiyor hadi.
Çocuklar ikinizin de skuter. Bir sen süreceğim, bir sen süreceğim sırayla.
Şimdi zaman değil, gezmeye gidiyoruz hadi.
Bir tane ver skuter arabaya koyacağım.
Elif Sinem getir, katlıyoruz hadi Elif.
Ver bir de Osman Can sürsün skuturu.
Bak Osmancan çıldıracak ya Elif.
Bir tur sürmesem hiçbir yere gitmem. Ver Elif Sinem çabuk.
Tamam, arkama bin, arkama.
Aa.
Arkama bin, tamam.
Hayır Elif Sinem, Elif Sinem. Hadi yapma böyle anneciğim. Hadi sen de sür, gideceğiz, gezmeye gideceğiz hadi.
Siz arabayla gidin, ben arkanızdan bundan gelirim. Çok hızlı sürüyor.
Hayır olmaz, hayır. Hiç güvenli değil.
Aa.
Ya anne vermiyor.
Anneciğim sen kaç tur sürdün, buraya gel. Eyvah eyvah, ufaklık. Ufaklık birbirlerini yiyorlar. Ufaklık neredesin? Oyun parkında kesin bu. Gel buraya. Ya sen ne yaptın, ta oraya çıktın, düşeceksin. Ufaklık in aşağı çabuk.
Oh no!
Düşecek.
Bak değiştirin.
Tamam Şirin iner misin aşağı? Hadi gel bakayım buraya. Hadi iner misin aşağı?
Elektrikli skuter mı?
Görünmüyor ki şimdi.
Elektrikli skuter mı ben de süreceğim.
Hayır sen ondan düşersin, gel buraya. Gel.
Ablamın arkasına binerim. Süreceğim beni.
Hayır hayır düşersin, gidiyoruz, gezmeye gidiyoruz. Ağlama Allah'ım, bir Osmancan bir bu.
Eee, eee, eee.
Bak ne güzel parkta da oynadın, hadi gezmeye gidiyoruz.
Bana ne?
Şeker toplayacağız, şeker toplayacağız. Buraya gel.
O şeker.
Evet şeker, hadi bin arabaya. Aferin kızıma, tatlı kızım benim. Kızım ne yapıyorsun sen, her yere tırman. Murat şunu içeri al. Hadi. Bak ya yaramazlık yapıyor ya.
Elif, Elif otur, Elif otur.
Hii, yaramaz seni. Şeker meker yok sana. Tamam var ama uslu durursan. Bak ya şimdi de üstüne çıktı. Şirin in içeri hadi. Seni götürmeyeceğim yoksa.
Aa!
Tamam hadi. Şoför koltuğuna geçiyorsun, geç arkaya.
Arabayı ben kullanacağım, ben kullanacağım. Babam bana verdi arabayı, ben kullanacağım.
Hayır vermedi, baban içeriye gitti, cüzdanını unutmuş.
Hayır verdi, verdi, ben kullanacağım.
Vermedi, geç içeri.
Geliyor mu, gelmiyor mu, geliyor mu, gelmiyor mu?
Ben geleceğim de sen arkaya geç.
Ya.
Osmancan arkaya geçer misin?
Hayır.
Osmancan. Bak Roblox'tan Robux istemiştin ya, sana Robux almam bak.
İyi tamam o zaman ineyim babam söyleyeceğim, ben bilmiyorum.
Ha, işte böyle gel bakayım, geç arkaya bin, aferin sana.
Oradan söyleyeceğim.
Elif Sinem bak küçük kardeşin rahat durmuyor, küçük kardeşine bakar ol. Ah camın önüne oturduğun iyi olmuş. Şirin kesin camdan çıkardı biliyor musun? Dikkat et kardeşin.
Anne şu yukarıda var ya.
Tamam yukarı açık dursun anneciğim, çok sıcak. Sen ona bakar ol tamam mı?
Ama.
Ben acaba niye bakıyorum be? Ben yukarıdan bakacağım. Üstü açık araba aldık. Üstü açık arabayı boşuna mı aldık? Pencerelerden mi bakacağım? Ben yukarıdan bakacağım.
Hayır. Buraya gel. Ufaklık in aşağı ufaklık. Ya Murat. Murat bunu babaannesine bırakalım biz en iyisi mi?
Tamam bunu babaannesine bırakın.
Ha uslu uslu otur şimdi. Bayram gezmesine gidiyoruz. Woohoo! Hadi bakalım Murat, çak beşlik.
Hadi gidelim.
Bu çocuklarla ne yaptık? Elif Sinem kardeşine bakar ol anneciğim. Sen bile yaramazlık yapıyorsun. Elif anneciğim hadi. Sonunda geldik çocuklar. Hadi inin bakalım aşağı. Elif Sinem kardeşin nerede?
Anne ufaklık uyudu arabada.
Uyudu mu? Osmancan kardeşin arabada uyumuş, çıkarsana ya.
Bana ne bana ne Elif çıkarsın ya Allah Allah Elif çıkarsın bana ne ben çıkarmam.
Tam git çabuk o zaman. Git çabuk çekil. Hadi git. Ufaklık uyumuş. Şirin. Şirin hadi uyan, geldik. Geldik. Şeker topla.
Şeker.
Aynen şeker topla. Uyanır uyanmaz şeker diyor şaşkın.
Hayır.
Gel.
Şirin uyan kız artık bayram harçlığı alacaksın Şirin. Bütün paraları bana vereceğim ben sana şeker alacağım kocaman.
Ne bayram açtı be? Biz öyle konuşmamıştık. Neyse ben gideyim de şeker alayım.
Elif ne yapıyorsun? Buradan düşeceksin bak. Şirin de görecek, Şirin de yapacak kızım.
Bana ne anne ya?
Ya yapma. Şimdi o da gelecek yapacak.
Ben de ablam gibi yürüyeceğim ben de.
Şirin ufaklık dur düşeceksin. Dur dedim. Ay dur düşeceksin. Bak düştün.
Hayır bir daha yapacağım.
Ah yaramaz Elif.
Tekrar.
Ah Elif. Ah Elif. Ver tut elimden öyle yürü o zaman. Getir elini.
Anne anne bak neredeyim?
Kız ufaklık ne yapıyorsun sen, yine yaramazlık yapıyorsun. Gel bakayım.
Ya
Sen şeker aldın mı şeker?
Ne?
Gel buraya.
Hmm, teyze bunun içinde neden şeker yer?
Kızım niye ağlıyorsun?
Aa,
Aa tamam vereceğim ben sana şeker. Tamam bak çok ayıp yaptın.
şeker.
Onun içinde şeker yok.
Yoksa yaramazlık yaparım.
Tamam gel vereceğim şeker şeker.
Anne bu kız hep yaramazlık yapıp duruyor ya. İçeride şeker var oradan al.
Tamam anneciğim ben onu gönderdim. Şeker aldırırım. Sen de Neriman ablanın odasına git istersen. Ne dersin?
Hadi gel
Ya hadi sen git Elif Sinem ya git kardeşine de bakar olayım o tarafa git de koş.
Kız ufaklık çabuk buraya gel. Amcandan harçlık iste çabuk. Bu paralara ya yaramazlık yapıyor şeker istiyor. Paraları bana getirmesi lazım ya.
Para istemek çok ayıp bir kere. Şeker alacağım ben.
Şekerliği ben sakladım. Sana bir şartla veririm. Amcandan harçlık isteyip bana getireceksin. Yürü bicirik.
Ya of abi ya tamam. Şekerlerin yerini söyle sonra isteyeyim.
Para yoksa şeker de yok.
Amca gel bayramlaşalım. Öpüyorum amcacığım açlı ben istemiyorum. Abim istiyor.
Tamam ben de sana vereceğim. Gel öpelim. Gel ben de seni öpeyim.
Acaba abime vermesem mi? Vermeyeyim ben kendim şeker alırım. Teşekkürler.
Osmancan gel sen de bakayım sana para vereyim. Kızın parasına dokunma.
Allah iki tane harçlık oldu. Ver amca ver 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 ver.
Al Osmancan kızın parasını elleme.
Elini de öptürmedi amca amca.
Tamam gel ben de seni öpeyim.
Ay şekerliği getir parayı.
Şeker şeker diye tutturdu yaramaz kız. Bari ben vereyim de iki taneden fazla almasın. Çocuklar şekeri getirdim.
Ne şekerlik annemle miydi? Vermeyeceğim abime parayı. Elif'e vereceğim şekeri, bana versin.
Ya anne ya, senin yüzünden harçlığı kaçırdım. Gidecek şimdi Elif'e verecek o. Bicirik.
Gel buraya. Sen bir de küçük çocuğu kandırdın mı?
Evet, baş parayı almak için.
Şş, şeker vereceğim diye harçlık mı vereceğim dedin?
Evet, öyle söylemiştim.
Harçlığını elinden alacaktın değil mi sen?
Evet.
Tamam sen ver bakayım şu harçlığı bana. Senin harçlığını bana ver.
Hayır hayır, ben vermiyorum, ben kaçar.
Gel buraya.
Bu ne ufaklık? Ablaştığımı sana veriyorum. Skuterı sürmeye izin ver. Gerek yok ablacığım, ben sana sürdürürüm. Al paran senin olsun.
Elif Sinem kardeşini abini çağır, hadi gidiyoruz. Diğer amcana gidiyoruz hadi.
Ben elektrikli skuterı şeye sürdüreceğim. Ona sürdüreceğim.
Aferin kızım, sen ablasısın, hadi bakayım. Kızım abini ve kardeşini çağır, öyle gidiyoruz.
Abimi çağırmam ama kardeşim zaten dışarıda beni bekliyor.
Tamam hadi sen ona bakar ol, biz geliyoruz.
Şeker nerede? Şeker şeker. Ben şeker istiyorum. Şeker.
Hayır. Hayır ufaklık getir bakayım o şekerleri. Dişlerin çürüyecek, hepsini yiyeceksin. Ağlama, buraya gel.
Anne evin en akıllısı benim. Bayramlaşayım.
Geç bakalım dayınla bayramlaş. Osmancan'la ufaklık nerede?
Onlar dışarı attım.
Kızım niye öyle bir şey yaptın? Hadi bayramlaş bakalım. Elif Sinemciğim. Geç bakalım. Sen şeker hak ettin. Ha, bak görüyor musun, şekeri getirmiş. Elif Sinem sakın o ufaklığa verme. Elif sen de onun yaptığını yapıyorsun. Aşk olsun ama ya.
Hayır, ben bunları ufaklığa vereceğim.
Verme verme, dişleri çürüyecek. Götürme Elif Sinem, koy çabuk gel.
Ya da ben bunları alayım ufaklığa vereyim.
Eyvah eyvah, aldı götürdü. Osmancan gel dayınla bayramlaş. Neredesin sen?
Ben de bayramlaşayım, ben de bayramlaşayım. Haçlık alayım birazcık. Dayı ver elini öpeyim, bayramlaşayım. Hani haçlık ver, haçlık.
Ufaklığa verdim, paranı yok.
Al seni, görüyor musun ufaklık, şu paraları hep almış gitmiş.
Gel bakalım Elif Sinem, sonunda evimize geldik. Osmancan'la ufaklık nerede?
Onları dışarı bıraktım.
Kızım niye böyle yapıyorsun?
Tabii ki de şaka yaptım. Arka bahçeden girecekler.
Ah yaramazlar ah. Hadi yeter bu kadar gezdik, uyuyun artık. Elif Sinem, Murat, hadi A V M'ye gidiyoruz. Bayram alışverişi yapacağız.
Oley! Bayram alışverişi.
Kalk anneciğim, kalk kalk, bayramlık alacağız.
Ya yine mi bayram alışverişi ya? Neyse hadi gidelim, geleneğimiz nasılsa. Yapalım bir şey.
Aynen ya, bayram alışverişi olmadan bayram olur mu hiç? Elif Sinem'e çok güzel bir bayramlık almam lazım. Kendime, sana, Egemen'e, küçük kardeşe, değil mi anneciğim? Hadi gel gidiyoruz.
Hadi.
Hadi bakalım. Hadi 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 çabuk.
Yine mi gezme ya? Ben evden çıkmak istemiyorum.
Ne? Alışveriş mi? Ben oyuncaklarımla oynamak istiyorum. Hemen anneme söylemeliyim. Anne sen bana e, gelmesen de sen bana ciciler versen olur mu? Abim gelmiyormuş. Ben abimle oyuncaklarımla oynayacağım.
Tamam, uslu uslu otur ama, tamam mı? Bak abini üzme, tamam mı?
Tamam.
Ben gelene kadar. Hadi bakayım, ben abine söyleyeceğim. Geç bakayım. Osmancan hadi gel gidiyoruz.
Ben arkadaşlarımla oynuyorum. Gelmek istemiyorum.
O zaman küçük kardeşine bakar mısın?
Hayır ben bakmam, arkadaşlarımla oynuyorum ben.
Hayır, küçük kardeşin de gelmeyecek. Siz bakın, ben Elif Sinem'le gidip geleceğim, tamam mı?
Üf ya tamam hadi.
Tak, ağlatma sakın kardeşini, ona göre. Uslu uslu otur. Tamam mı, anlaştık mı?
Tamam anlaştık.
Tamam. Hadi geç bakayım.
Ufaklık gel buraya, uslu usludur. Ama önce sana bir şey diyeceğim. Aklımda çok güzel bir fikir var.
Ne oldu abi ya, ne oldu?
Bak şimdi ufaklık, yarın bayram. Herkesten elini öpeceksin, bayram harçlığı isteyeceksin. Onu da bana getireceksin, tamam mı?
Açlık ne demek?
Para demek akıllım.
Ama para istemek çok ayıp abi.
Ayıp değil. Bayramda bu gelenektir. Büyüklerin eli öpülür, onlar da harçlık verir.
Şimdi herkes gelecek. Dedemin elini öpeceğim. Abi babaannemin elini öpeceğim. Sonra babamın elini öpeceğim. Sonra gideceğim.
Hayır gitmeyeceksin, orada duracaksın.
Tamam, orada duracağım böyle, bekleyeceğim.
Harçlıklar alana kadar bekleyeceksin orada.
Tamam anladım. Yani zengin olacağım.
Hayır şaşkın, sen zengin olmayacaksın, ben zengin olacağım. O paraları bana getireceksin, sana bir tane vereceğim.
One day later.
Harika, bayramın ilk günü çocuklar bu şekerleri görünce çok sevinecek. Buraya koyalım, gelince ikram ederiz. Bak ufaklık, bugün bayram, şekerleri yemeyi fazla abartmayacaksın, anlaşıldı mı?
Anlaştık.
Bak çok yersen dişlerin çürür, ona göre. Tut kendini, anlaşıldı mı?
Tamam. Tamam.
Pek güvenmiyorum ama neyse.
<laughs>
Bak seni yaramaz. Hadi bakalım.
Anne anne anne. Nasıl olmuşum?
Hii, çok güzel olmuşsun anneciğim. Çiçek gibi olmuşsun. Bayramlığın çok yakışmış.
Bak.
Gel bakalım, bayramlaşma zamanı. Babaanne dede içeride, hadi geç. Osmancan hadi gel, bayramlaşacağız. Nerede kaldın?
Geldim geldim, harçlık zamanı.
Osmancan, niye aldın bayramlığı giyinmedin sen?
Efendim? Bu benim en sevdiğim tişörtüm. Hayatta çıkartmam bu tişörtü. Çok seviyorum çünkü.
Ya olur mu öyle şey Osmancan ya? Ben sana çok güzel şeyler almıştım ya. Her gün aynı şeyi giyinip duruyorsun.
Evet ben bununla yatmayı kalkmayı çok seviyorum. Ben gidiyorum.
İyi pasakla bari yıkasaydım.
Sen sus süslü. Sen bir şey mi dedin?
İyi be, bir şey demedim. Sen misin bana süslü ve bir şey diyen? Ondan önce harçlıkları toplamam lazım. Dedem, babaannem, annemi, babamı uyarmalıyım. Onlara para vermesin.
Osmancan lütfen gider misin? Bayramlığını giy de gel. Üç gündür onunla geziyorsun ya.
Be. Üf gidiyorum.
Anneye babaya üf denmez.
Gel buraya, tamam, sana harçlık vereceğim. Öp elimi, hadi öp öp. Ay.
Ay babaannem o elleri öpmez miyim? Bayramın mübarek olsun. Bir daha öpeyim. Tamam.
Al bakalım torunum. Hadi dedenlerini de öp bakayım.
Gel bakalım torunum, öp elimi de sana bayram harçlığı vereyim.
Bayramın mübarek olsun.
Tamam al torunum sana bayram harçlığı. Gel bakalım Elif Sinem, benim de elimi öp de sana da ben de harçlık vereyim gel. Hadi.
Gelmez miyim babacığım? Tabii ki de öpeyim elini. Bayramın mübarek olsun.
Al bir tane yeter sana.
Ne hayır.
Al tamam hadi hepsini al. Al.
Bak seni uyarıyorum. Seni uyarıyorum. O oğluna kesinlikle para vermiyorsun.
Tamam.
Gel öpeyim. Ya da ver ama beş on lira ver. Abimin dediği gibi ben açlık falan istemiyorum. Ayıp onlara göre. <laughs> Ben şeker istiyorum sadece. Anneme bakayım, annem mutfakta. Annem mutfakta yok. Yani yukarıda. Hemen şekerleri alayım. Ah şekerler burada. Hı? Oy. Yere düşmesin, israf olur. Hı? Biraz daha. Daha dolmadı. Eh? Şekerler artık benim. Gideyim de yiyeyim.
Oh no!
Burada beni kimse görmez. Hemen yiyeyim. Acaba para mı yesem, yumurta mı yesem? Hı, yumurta yiyeyim. Hadi açayım. Ay açılmaz paketmiş. Annem acaba açılmaz paket mi yaptı ben yemeyeyim diye. Açılmıyor gerçekten. Ah bitti. Hmm, hmm. Çok güzelmiş. Bir tane alayım. Bu sefer para yiyeyim baba.
Aa, bu şekerler ne çabuk bitti böyle. Neyse baştan şeker koyalım bari. Galiba çocuk çok geldi bayramlaşmaya.
Ya ne tişört değiştirmesi? Elif Sinem benden önce harçlıkları toplayacak ya. Koş koş koş. Senin burada ne işin var? Benden önce mi aldın harçlıkları? Çabuk verin paraları bana.
Evet ben senden önce geldim. Akıllım. Sen de git açlığına. Belki açlık falan kalmamıştır onlarda. Bilmiyorum yani.
Gel Osmancan gel. Öp bakayım elimi, sana da haçlık vereyim.
Öpeyim. Bir tane daha öpeyim.
Al bakalım torunum.
yirmi liracık mı sadece bana?
O kadar kaldı, ne yapayım? Hadi git dedenden iste hadi.
Dede. Gel torunum gel. Bende harçlık var. Öp elimi de vereyim. Bayramın mübarek olsun dede. Harçlığımı ver. Aa bende de yirmi T L'ye kalmış. İdare et torunum. Bu ne ya? Bütün paraları Elif Sinem almış. Baba bana da harçlık ver. Gel oğlum gel, bende para var. Öp elimi de bayram harçlığını vereyim. Bayram mübarek olsun baba.
Aa iki yüz liraymış, olsun yine de iyi, al Osmancan. yirmi T L'den yine iyidir. Ama bütün paraları şu küçük kız aldı ya. Sen görürsün Elif Sinem.
One day later.
Bak Elif Sinem, amcalarımdan bir sürü harçlık kazandım. Sende kaç liracık var?
Ne amcalarıma mı gittin? Ben de Almanya'dan gelen akrabalarıma gittim bak. Bak dolarlar liralar var. Ay yeni yelpazem nasıl?
Ne?